Merhaba arkadaşlar, mutfağıma ve kanalıma hoş geldiniz. Bugün lezzetli bir tarifle limonlu muffinle geldim karşınıza. Hazır kek unundan sizlere muffin nasıl yapılır onu göstereceğim. Paketimizin üzerindeki malzemeler, gereken malzemeler 3 tane yumurta, 100 gram tereyağı, 100 gram süt, 100 gram meyve şekerlemesi, 12 tane muffin kağıdı ve 2 yemek kaşığı da limon suyu lazım. Muffinimizin yapım aşamasına geçelim. Öncelikle karıştırma makinamızın içerisine 3 tane yumurtamızı kıralım. Yumurtalarımızı kırdık. 100 gram tereyağını da içerisine ekleyelim. Sütümüzü de ilave edelim. Daha sonra makinamızın karıştırıcısını takalım ve karışımımızı karıştıralım. Bu aşamada muffinimizin şeker, un, vanilya, kabartma tozu olan karışımını ekleyelim.
Ve tekrar makinemizi çalıştıralım. Güzelce çırpmaya devam edelim. Kekimizin hamurunu güzelce çırptık. Şimdi meyve şekerlemelerini de içerisine alalım. Ve birkaç tur tekrar hamurumuzu karıştıralım. Evet. Karıştırdık. Hamurumuzu makinamızdan alalım. Daha rahat olsun diye böyle bir aparatın içerisine alalım hamurumuzu. Dilerseniz kaşık yardımıyla da doldurabilirsiniz. Dilerseniz bu şekilde muffinlerimizi Evet, ağzını kapatalım. Kenara alalım. Muffin kaplarımızı içerisine muffin kağıtlarımızı muffin kalıplarımızın içerisine yerleştirdik. Artık bu şekilde kek hamurumuzu yerleştirebiliriz. Bu işlemi bütün kek hamurumuzu bitirene kadar devam ettireceğiz arkadaşlar. Evet, bu şekilde muffinlarımız artık 190 derecelik önceden ısıtılmış fırına gitmeye hazırlar. Fırına gönderebiliriz artık. Altı üstü kızarana kadar bekleyeceğiz. Muffinlarımız fırında pişerken biz de bir taraftan glazürünü hazırlayalım muffinlarımızın. 2 yemek kaşığı limon suyunun içerisine 4 tatlı kaşığı kadar pudra şekerini alıp güzelce karıştırıyoruz. Bunları daha sonra muffinlerimizin üzerine süreceğiz. Sıcak havalarda serinleten bir lezzet. Limonlu muffinlerimiz. Bu şekilde glazürümüz de hazır arkadaşlar. Muffinlerimizi tahta bir çöp şişle kontrol edebiliriz. Temiz. Artık fırından alabiliriz. Muffinlerimizi artık servis tabağımızın içerisine alabiliriz.
Bu şekilde. Üzerine hazırladığımız glasörümüzü kaşığımızla üzerine şu şekilde gezdirelim. Muffinlarımız soğudu arkadaşlar. Artık servis tabağımıza alabiliriz. Bu şekilde üzerlerine limon dilimleri ekleyelim. Bu şekilde limonlu muffinlerimiz yemeğe hazır arkadaşlar. Ben hatta bir tanesini sizler için içini de göstermek istiyorum. Şu şekilde bir tanesini almak istiyorum. Gördüğünüz gibi içerisi de çok güzel pişmiş durumda. Meyve parçacıkları da içerisinde, şekerlememiz de içerisinde.
Sizler de misafirlerinize, çocuklarınıza, çocukların çok sevdiği bir tarif zaten. Çocuklarınıza gönül rahatlığıyla deneyebilirsiniz arkadaşlar. Yeni bir tarifte buluşmak umuduyla kendinize çok iyi bakın. Kanalıma abone olmayı, yorum ve beğeni yapmayı unutmayın arkadaşlar. Yine lezzetli bir tarifte görüşmek umuduyla kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.